Sekiz yıllık sevgilimi abimden sakladım. Abim yanımda.
Ah. Evlendik artık, rahat mı konuşuyorum?
Ha, yanındaki abin değil.
<laughs> Yanımdaki abim orada.
Abisi burada. Abin tat kaçtı şu an.
Aa.
Abin iki yanında yazsaydın oraya.
Aa. Ama neler neler yaşadım ve bugünü bekliyordum ki en azından sakladığım şeyler şu an bir işe yarayacak. Biletleri de abim aldı. Aa.
Damat da full videoda.
Evlilik teklifi aldıktan sonra öğrendim. sekiz sene boyunca sakladım çünkü abim eve e, gelmeden ben dışarıda da olsam eve gelip üstümü değiştirmem lazımdı ki o gün evdeymiş gibi yapayım. Abim sekizde gelirdi, ben sekize beş kala on kala eve gelir üstümü değiştirir makyajımı silerdim yatardım.
Emek
Çok
Ha.
emek var.
Emek, aynen öyle. İşte, abim uyuduktan sonra, abi yok abim uyuduktan sonra arıyordum arkadaşımı diye abimi görüntülü arıyordum.
Abin uyuduktan sonra dışarı çıkar mıydı? Yok. Abi yok abi.
Abi bak biz evdeyiz, Beylikdüzü'ndeyiz, çay kahve içiyoruz. Oradan çıktık Bursa'ya gittik.
Hem de denk gelmeyiz yani abiyle.
Hem de denk gelmeyiz dedik ama başka bir yerde denk geldik.
Hem de sekiz saat.
Aa.
Abi mesai saatleri içinde normalde işte olması lazım. İşte erkek arkadaşım ve yanında üç tane daha kız arkadaşımla beraber bir oraya gittik. Park yeri arıyoruz arabaya. Arabaya park yeri ararken abimin arabasını gördük. Ben abimin ama işte olduğuna eminim, abimi aradım. Neredesin abi diye. Dedi işteyim kardeşim, ne oldu dedi. Dedim sen iştesin ama arabam burada. O da h**tir yaptı. O da benden kendi eşini saklıyormuş.
E. Ayda.